İmamoğlu için çok merak ettim, çok ağladım. Aynı benim oğlum gibi görüyorum. Başkası yok. O kadar seviyorum. Encümet. Aynı İmamoğlu'ydu, aynı. He he, İmamoğlu için nöbete başladım.
Şimdi nöbet mi Burada olacaksın bundan sonra.
Burada olacağım.
Evet.
Ne yapayım?
Sen. Evet.
İmamoğlu burası İmamoğlu yaptı, Encümet yaptı. Daha kim yaptı burada kimse? Her şey yaptılar, her şey.
Evet.
Tabii ki bu hukuksuzluğa hayır demek için buraya geldik. Yenemeyeceğiniz insanı böyle e, güçle yenmek, seçilmiş bir insanı darbedir. Çok üzgünüz. Biz artık e, hukuk, hak, hukuk, adalet arıyoruz.
Melahat Süer.
Ne söyleyeceksiniz? Nöbete başladınız burada bugün.
Vallahi nöbet, e, ben otuz altı yıl adliyede çalıştım.
İmamoğlu.
Adaletin bittiği bir yerdeyiz, ülkenin bittiği bir yerdeyiz. Onun için sonuna kadar e, destekleyeceğiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Size soyadınızı alayım.
Ay, Ayten Yılmaz. Her şey açık ortada. Herkes ne görüyorsa ne söylüyorsa aynısına katılıyorum. Direnmeye devam edeceğiz sonuna kadar. Teşekkür ederim.
Son sözümüz olacak. Bu hak, hukuk, adalet için buradayız. İçin buradayız. Hak, hukuk, adalet için.
Ah.
Biz de aynı şekilde hak, hukuk, adalet, en başta onu istiyoruz. Hak, hukuk, adalet hiç yok Türkiye'de. En başta bunu istiyoruz. Herkes hakkısını, hakkını alsın. Haksızlık yapılmasın.
Nöbete siz de devam edeceksiniz.
Evet, bekleyeceğiz sonuna kadar.
Kenan Ali Efendioğlu.
Efendioğlu, neler söyleyeceksiniz? Bugün Fındıklı halk olarak İmamoğlu için nöbet tutuyorsunuz, başladınız.
Bu bir, bu bir darbedir. İmamoğlu yapılan bir darbedir. Sonuna kadar e, desteklememiz lazım, mücadele etmemiz lazım ve geleceğimizi e, garanti altına almak için sonuna kadar uğraşmak gerekiyor.
Alalım öncelikle.
Ali Kurt. Bu bir faşist darbedir.
Evet Ali Bey.
Topyekün buna karşı çıkmamız gerekiyor.
Ben Gürsel Kadıoğlu'yum. Kesinlikle yapılanın faşist bir darbe olduğuna inanıyorum. Ee, İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi için önce İstanbul Üniversitesi'nin soruşturma açılması gerekiyor. beş yüz yıllık bir üniversiteye kabul edilen, otuz beş sene önce kabul edilen İmamoğlu'na asla bunu yapamazlar. Kesinlikle kabul etmiyorum. Yapılan faşist bir darbedir.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu demokrasi nöbetinde, e, direnişte tüm halkımızı davet ediyoruz ve bu e, sonuç alana kadar bu nöbeti bırakmayacağız.
Nöbettesiniz bugün.
Bu bir faşist darbedir. Her zaman faşizme karşı omuz omuza durmuşuzdur ve durmaya devam edeceğiz. Adım Rıfat Kadıoğlu.
Fatih Bey tanıyorum.
Naci Kara, hoş geldiniz. Ee, tasvip etmediğimiz e, bir olayla karşı karşıyayız. Ancak e, yasaların bize vermiş olduğu haklar dahilinde mücadelemize devam etmeyi e, devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Yani Öztatar, demokrasi nöbetindeyiz. Demokrasi nöbeti bir darbe bitene kadar devam edeceğiz bunu. Halkımız Türkiye'de eninde sonunda demokrasiyi getirecektir. Teşekkür ederim.
İsim Kenan Hindistan, direnişe devam. Yani kestirme odur. Yani on iki Eylül rejimi nasıl direnildiyse tam başarılı olunamadı ama bu sefer başarılı olur diye düşünüyorum. Yapılan uygulama e, gerçekten de insanlığın yüz karası. Yani çok fazla şey söylemeye gerek yok burada. Nöbetteyiz.
Böyle bir nöbete bir girdik. Bu bir e, demokrasi için yapılması gereken bir şeydir diye düşünüyorum. Bu önceden beri kurula gelen ve hazırlanıp da şu anda önümüze getirdikleri bir düzendir. Bu düzeni inşallah bozacağız. Başka da çaremiz yok yani. Demokrasi için şart. Besim Aytemiz, teşekkür ederim.
Sivil itaatsizlik.